Neden bazı kadınlar sezeryan ameliyatı olmak zorunda kalıyor? Neden tüm kadınlar vajinal doğum yapamıyor diye bir soru aklınıza gelebilir. Bu kesinlikle tıbbi olarak mümkün değil sevgili dostlar. Çünkü anne ölüm oranlarımız eskiden çok yüksekti. Benim halam yirmi üç yaşındayken iri bir bebeğin vajende takılı kalması, hem bebeğin ölmesi hem de rahim yırtıldığı için hayatıyla sonuçlanan yirmi üç yaşında aramızdan ayrılan travmatik bir, e, doğumla yaşamını yitirmişti. Bebeğin eşinin aşağıda olup litrelerce kanadığı ve üç beş dakika içinde ameliyata yetiştirdiğim hastalarım oldu. Daha önceden ultrasonla bilinmeyip, takibe gelmeyip, ansızın nöbette gelen ve ş-, kovaya çeşme gibi akan kanla birlikte ameliyata girdiğim kadınlarımız ya da bebeğin eşini, plazantanın erken ayrılması. Bu gebelik zehirlenmesinden olur, tansiyondan olur, sigara içmekten dolayı olur ki çok ciddi bir durumdur ve hemen acile kanamayla gelen gebeyi bizim elbisesini bile değiştirmeden çok hızlı bir şekilde ameliyathaneye transfer edip üç beş dakika içerisinde şayet bebek şanslıysa, canlıysa hemen acil ameliyatla çıkarttığımız, çoğunlukla da bebeğin vefat ettiği ve sadece annenin hayatını kurtardığımız acil sezeryanlarımız olur. Çünkü bebek öldüğünde de biz çok hızlı bir şekilde bebeğin eşini çıkarmaz isek rahimde ciddi bir atoni kanaması olur ve anneyi de kaybetmek durumunda kalabiliriz. Tabii ki dört bin beş yüz, beş bin hatta beş bin beş yüz gram, e, şeker hastası annesi bebekleri de olabiliyor. Mutlaka biz bütün bebekleri vajinal doğurturuz, garanti doğurturuz, hiçbir sıkıntı olmaz diye bir hekim doğuma girmez. Mutlaka hastalarımızdan onam formu alırız, mutlaka hastalarımızı bilgilendiririz. Çünkü hiçbir zaman ne vajinal doğum olsun ne de sezeryan olsun insan hayatında ilaç alerjisi olabilir, değişik reaksiyonlar olabilir, kendi bünyesine bağlı beklenmedik kanamalarla karşılaşabiliriz. Yırtıklar oluşabilir, hızlı anestezi vermek gerekebilir, karnı tok olabilir, aç olabilir, e, bize söylenmemiş bir ilaç olabilir. O nedenle hiçbir, e, cerrah hastanın tek başına mesuliyetini alarak ben seni yüzde yüz doğurturum ya da ben seni sezeryandan sonra yüzde yüz bebeğinle birlikte e, evine güle oynaya yollarım diye garanti e, vermesi çok büyük bir e, iddia ya da bana göre haddi aşmak gibi geliyor. Çünkü genelde biz sosyal medyada gördüğünüz gibi hep güzel doğumlarımızı, en güzel ameliyatlarımızı paylaşıyoruz. Ama ülkemizde doğum evlerinde, üniversite hastanelerinde, üçüncü basamaklarda çok riskli gebelerin çok travmatik doğumlarıyla e, sonuçlanan ya da sezeryan sonrasında pıhtı atan, e, tromboz gelişen, aylarca yürüyemeyen e, lohusalarımız da olabiliyor. Ya da vajinal doğumda olsa, normal sezeryan da olsa e, her şey normal yolunda giderken bir bakıyorsunuz yirmi dört saat kırk sekiz saat sonra ansızın bir e, pıhtılaşma vakasıyla karşılaşabiliyoruz. O yüzden sezeryan anne ve bebeğin hayatını kurtarmaya yönelik olan e, gerçekten de zaruret halinde çok hızlı bir şekilde e, sarıldığımız bizim can simidimiz ve e, annenin ve bebeğin yüzünü güldüren cerrahi müdahalelerimiz. Sevgilerimle hoşça kalın.